Arkadaşlar merhaba. Bugün AYT 1. deneme sınavımızın felsefe grubu seçmeli sorularını cevaplandıracağım. 41. sorumuzda bu durumda materyalizm için varlık aşağıdakilerden hangisiyle tanımlanabilir diye soruyor. Materyalizm, varlığı düşünceden bağımsız, varlığın temelinde cisimsel bir tözün yani maddenin bulunduğunu savunan görüştür. Burada da paragrafta belirtilen düşünceden önce geldiğini iddia etmesi demek, zihinden bağımsız var olan anlamına geliyor. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. 42. sorumuz İonya Okulu'yla ilgili bir soru. İonya diğer adıyla Milet Okulu felsefe tarihinin ilk okuludur. İonya Okulu mitolojik düşünceden kopuşu başlatır ve evrenin ilk maddesi nedir sorunuyla ilgilenmektedir. Bu özellikleri yani 3 özellik de burada olduğundan cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkıdır. 43. soruda bu bir duysal uyum sorusu. Duysal uyuma örnek olamaz diye soruyor. Duysal uyum sürekli olarak uyarılan duyu organı uyarıcının şiddetinde ve özelliğinde bir değişiklik olmazsa duyarlılığını kaybeder. Bunu ifade eden duruma duysal uyum yani alışma deniyor. Nasıl bir sinemaya gittiğinizde aydınlık bir ortamdan karanlığa girdiğiniz zaman bir müddet sonra etrafı net görmeye başlarsınız. Bu bir duysal uyumdur. Şimdi bu şuraya baktığımızda A, B, C ve D şıkları duysal uyuma örnektir. Ama E şıkkı bir süre kalınan kapalı ortamdan sıkılmak, bu yetersiz uyarılma olarak ifade edilir. 44. sorumuz. Bu açıklama aşağıdaki sorulardan hangisiyle ilişkin olarak yapılmıştır diye soruyor. Toplumsal grup ortak amaç ve işbirliği etrafında oluşmuş insan topluluklarıdır. Toplumsal gruplar grubun üye sayısına, niteliğine ve sürelerine göre gruplandırılır. Bu durum grubun yapısını ifade eder. İşte buna karşılık gelen şıkkımız da A şıkkıdır. 45. soruda bu durum tüketimde hangi etmenin etkili olduğunu örneklendirir diye sorulmuş. Değerler neyin iyi, güzel ve doğru, neyin kötü, çirkin ve yanlış olduğunu gösteren kriterlerdir. Bu soruda az tüketilen enginarın yapılan TV programlarıyla olumlu etkileri açıklanıp kişiler üzerinde olumlu bir etki yaratılmıştır. O yüzden buna karşılık gelen şıkkımız B şıkkı yani değerlerdir. 46. sorumuz bir klasik mantık sorusu.
Bazı insanlar hata yapar önermesinin çelişiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi böyle bir soruda karşı olum sorusudur bu. Karşı olum tablosunu ben size çizmeye çalıştım. Burada önce verilen önermenin nasıl bir önerme olduğuna bakmamız gerekiyor. Bazı insanlar hata yapar önermesi tikel olumlu bir önermedir. Yani I olarak ifade edilir. Şimdi bize çelişiğini sorduğundan tabloya baktığımızda tikel olumlu bir önermenin çelişiği tümel olumsuzdur. Yani hiçbir insan hata yapmaz. Evet gençler, bir sonraki deneme sınavımızda tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. İyi günler, sağlıklı günler.